Ramazan bayramından bir hafta sonra buraya gelmiştim, bu köye gelmiştim. Daha doğa yeni yeni uyanmıştı. Bu evde Fahri Bey yaşıyor ama umarım ki gene buluruz. Bize saz çalmıştı, türkü söylemişti. Şimdi ben önce şuraya çıkacağım, şu balkona çıkacağım. İkinci defadır ne için bu köye geldiğimi orada anlatmak istiyorum. Orada, köye karşı. Kapı bir masa ve bir sandalye karşılıyor bizi. Bir de eşek. Peki niçin bu köye geldim? Bu köyle ilgili zaten mevcut bir içeriğim var. Eğer beni takip ediyorsanız muhakkak karşınıza çıkmıştır. Belki de izlemişsinizdir. Çekilecek olan Damat Mektebi filmi meydanda setini kurmuşlar. Başrol oyuncularını göremedik. Sadece bilinen ismiyle Osman Ağa'yı gördüm. Hatta yanına gittim. Bir iki karede yakaladık kendisiyle. Merak ediyorum nasıl bir film olacak. Komedi türünde olacak ama. Biliyorsunuz Büyü filmi de burada çekilmişti. Ve o filmden sonra da köy artık e, pek iyi anılmıyordu. Halbuki şu tarihi dokuya sahip güzel köye bakın ne kadar güzel görünüyor. Ve bu büyüklükte bir köyü bulmak da biraz zor. doksanlı yıllarda da terk edilmiş, sonradan yavaş yavaş artık buradan göç edenler tekrar gelmeye başlamış. Sadece bu kadar değil tabii, bu tarafta da evler var. Umuyorum ki Damat Mektebi filmiyle güzel bir şöhret kazanır. Artık insanlar Dengizan köyünü gezmek ister. Ben de merak ediyorum filmi. Bakın koyun sürüsü. O tozlar da havaya kalkıyor. Önünde de bir eşek çoban eşeğine binmiş. Onlara liderlik yapıyor. Belki de filme bunu da dahil ederler, bilemiyorum.
Peki niçin ben bu balkona geldim? Bu evde yaşayan Fahri Bey. Diğer sefer geldiğimde bize saz çalmıştı. Sesi de fena değildi. Belki dedim kendisini gene görürüz. Bize tekrardan bir türkü söyler. Ama kapı duvar karşımızda. Bu köyün bir de şöyle bir özelliği var. Böyle karşıdan baktığınızda ölü bir sessizliğe sahip. Sanki bu evlerde hiç kimse yaşamıyormuş gibi. Canlılığı görmesen hayvanlardır, insanlardır seslerini duymasanız evlere bakarak diyeceksiniz ki burada ölü bir sessizlik hakim. Sanki göç etmiş yılların havasını yansıtıyor. Her ne kadar insanlar geri dönüş yapmış olsa bile sanki o hüznü hala içinde barındırıyor. Geçen defa geldiğimizde tam şu noktada bir teyzeyle karşılaştık. Teyzeye dedim ki, özledin mi dedim köyünü, özlenmez mi dedi. Hemen evini gösterdi. Ben dedi evimi onarıyorum. Aşağıda bir kayınım oturuyordu. Bu tarafta bir diğer bir kayınım oturuyordu. Şu tarafta ablam oturuyordu. Sabah akşama kadar dedi beraber oturuyorduk, sohbet ediyorduk, yemek yiyorduk, çay içiyorduk. Ve yıllar sonra kadın gelmişti. Peki dedim onlar da gelecek mi? Bazılarının öldüğünü söyledi. Hani diyorlar ya gelip de görmemek var. Öyle bir durum oluyor ya. Yani insan geliyor tamam oturuyor ama özleyecek mi? Evet özleyecek. Kendi köyünde otursa bile o günleri özleyecek. Çünkü o günlerde kendisine eşlik eden, anılarına eşlik eden hiç kimseyi bulamadığında insan tabii ki özler ve özlem duyar. Her ne kadar kendi evinde otursa da o özlemi asla geçmeyecek. Bakayım domates var. Kadife çiçeği var. Kapılar var. <laughs> İlgimi çeken de kapıları onarmış olması. Şöyle fasulye var bakalım. Kendisi evde yok. Ben buraya izinsiz geldim. Olur da seyrederse eğer tabii ki kendisine de haber vereceğim. Kusurumuzu affetsin. Hemen şurada yeşil bir domates var. Görmüş olduğunuz gibi ne kadar güzel değil mi? Bahçesiyle uğraşmış. O ısırgan otudur. Şuna bak ne kadar güzeller. Hmm. Domatesin kendine has bir kokusu var. Domatesin kendisi değil, bitkisinin o kadar güzel bir kokusu var ki yani bana öyle geliyor. Çok insan nefret ediyor tabii bu kokudan.
Neredeyiz? Dengizan Köyü'ndeyiz. Dengizan Köyü'nün tarihi taş evlerinde. Bahçesinde durduğum bu evde de çekimler olacak. Damat Mektebi'nin bazı çekimleri bu evde de gerçekleşecek. Zaten bugün burada bir iki çekim var, dolayısıyla ben geldim. Ama bugün meydanda çekimler yapılacakmış, köy meydanında. Biz de şimdi oraya gideceğiz. Damat Mektebi. Komedi türünde bir film olacak. Hükümet kadın, Vizontele tarzı bir şeyler olacak. İlkbaharda da vizyona girecek. Çekim yapmak yasak. Oyuncuları ya da seti çekmem yasak. Sadece gidip bakacağım. Dengizan Köyü'ne geldik. Dengizan Köyü'nü Dengizan Köyü yapan tabii ki kuyularıdır. Yine bir kuyunun başına gideceğiz ama bu öyle terk edilmiş bir kuyu değil. Bakın, içindeki su kirlenmesin diye üzerini örtmüşler, kapatmışlar. Peki neden? Bunun nedenini bize Fahri Bey anlatacak.
Eskiden hani burada pek fazla da su yoktu o zamanlar. Su yetmiyordu daha doğrusu köylüye. Tabii buradakiler hep zaten gördüğünüz burada herkesin, her evin iki üç tane kuyusu var normalinde de. Ama su geldikten sonra bakımsız kaldılar. İşte köy boşalttıktan sonra da bakımsız kaldılar. Kimse pek fazla da uğraşmıyor ama bizim Arap abimiz var. Ta şu karşıda oturuyor. Etrafını da gördüğünüz zaten duvarlarla örülü. Su kirlenmesin, hayvan pisliği girmesin içine diye falan hayvanları falan buraya sokturtmuyor. İşte gördüğünüz kadarıyla da içinde su var. Hemen hemen yarısından daha fazla dolu. Adam her akşam gelir, alır bidonunu, ta şu karşı evden gelir, bidonunu doldurur. Normal çeşme suyu içmez. Sadece bunu içer.
Vay canına.
Buradaki sudan içer. Başka da su içmiyor.
Kaç yaşında peki?
Valla kaç yaşında? yetmiş yaşı vardır.
Ha, alışmış demek ki.
Alışmış. Eskiden beri bunu korumuş ama adam. Helal olsun adama ki korumuş bunu yani. Çok da güzel bir suyu var yani.
Siz baktınız mı tadına nasıl?
Tabii ki, tabii ki baktım. Bana da tavsiye etti yani gel istediğin zaman gel al diye de ben bazen geliyorum alıyorum. Şuradan bak dikkat ederseniz şuradan kanal yapmış adam. Şu evet su geçsin diye ve buradan e, kuyunun içine yağmur suyu akıyor.
Su geçsin diye.
Her iki tarafından yapmış.
Evet.
Diğer taraftan da yapmış, buradan da yapmış.
Ama dikkat edersek zaten buranın tamamı kayalık. Hani toprak alan değil.
Kayalık çok yok değil.
Su, gelen su zaten çamur şeklinde gelmiyor.
Temizleniyor. Adam geliyor.
Evet.
Her sene geliyor. Yağmurlardan önce geliyor buraları temizliyor.
Burada dinleniyor su. Bu su çok temiz, çok güzel bir su.
Yaşlıların gerçekten kendine has böyle özellikleri var. Kopamadıkları bağları var. Örneğin bazıları var, fırın ekmeğini yemezler veyahut piliç etini sevmezler, yemezler. Salça yemeyenleri de biliyorum ama ilk defa bu şekilde suyu muhafaza edip içeni de ilk defa duyuyorum. Demek ki bu bağından kopamamış. Buradaki suyu koruyor ve her akşam gelip kendine içmek için götürüyor, evine götürüyor. Bu da çok ilginç. Köy doğal, doğallığını korumuş, görmüş olduğunuz gibi. İnsanlar da gerçekten doğallığını korumaya çalışmışlar. Bu da çok ilginç.
Buraların karpuzlarını çok yemiş. Kavun, acur.
Acur da susuz yetişiyor.
Tabii tabii susuz yani. Böyle baharda ekiyorlardı. Bir iki defa böyle yağmur suyunu gördü mü ondan sonra kendisi alıp başını gidiyordu.
Evet. Hmm. Yazın çok sıcak oldu mu burası?
Çok oldu.
Yazın çünkü çok sıcaktı.
İki tane bağ yaptım.
Yandı.
Bir tanesinden bir salkım üzüm alamadım.
Çok sıcaktı bu sene. Muhtemelen yüz yılın en sıcak yazı diyebilirim.
O şeydeki çalı çırpıları hepsi bulama yaptım ben dostlardan.
Eşek de sizin mi?
Eşek de benim. <laughs> Jessica da benim.
<laughs> Jessica mı ismi?
<laughs>
<laughs> Jessica'lar üzülmesin. <laughs> İşte Dengizan Köyü'nün Jessica'sı. Jessica. İşte hep sana bahsettiğim o topraklar.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. Bunca imparatorluk burayı paylaşmak için yıllarca savaşmış.
Olmamış, sararmış. Evet. Hı hı. Bunun kokusu var mı? Bir bakayım. Aa, bu şeydir, reyhandır. Belki de en güzel evindeyiz. Şu an evinin balkonundayız. Görmüş olduğunuz gibi çiçekler balkonu süslüyor. Zaten köyle ilgili ayrıntılı bir videom var. Eğer beni takip ediyorsanız, izliyorsanız muhakkak karşınıza çıkmıştır. Yine bu balkona çıkmıştım. Şu parçalardan bahsetmiştim. Bugün yine Fahri Bey'e misafir olduk. Bize bağlama çalacak, türkü söyleyecek. Dediğim esnada bir tane de bülbül çok güzel şakıdı vallahi. Bilmiyorum sesini duyabilecek misiniz ama. Geldiğim zaman ilkbahardı. Şimdi sonbaharın artık sonundayız. Yine de havalar sıcak.
Cezmi Baskın'la röportaj yapmaya çalıştık ama müsait değildi kendisi. İnşallah başka bir zaman. Çok mütevazı bir insandı. Daha önce burada büyü filmi çekildi. O film yüzünden maalesef köy karalanmış oldu. İnsanlar da çok, bu köyde yaşayan insanlar özellikle çok rahatsız oldu. Ön yargılar da oluştu. Hani insanın elinde olmuyor. Ama çekilen bu film komedi türünde. Umarım ki güzel olur. İnsanlar da ne yapar? Köyü merak eder ve köyü ziyaret etmeye gelirler. Köyde herhangi bir şey yok. Neden bahsettiğimi biliyorsunuz. Gayet güzel, otantik bir köy. Mardin'in en fotojenik köylerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Çok harika bir görünümü var. Özellikle taş evleri. Çok güzel. Sade böyle sade, ağacı yok, bahçesi yok. Yamaca kurulmuş sade taş evler. Çok güzel. Buyurun gelin Dengizan'a. Gezin, görün ve insanlarıyla oturup sohbet edin. Yani Jessica'yı da ziyaret etmeyi ihmal etmeyin. Birazdan Fahri Bey saz çalacak, onu dinleyeceğiz. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında inşa edilmiş. Hatta köyün içinde gezerken de birkaç evde daha dikkatimi çekti. Duvarın içinde bir taşın üzerine öyle gelişi güzel bir şekilde muhtemelen yapım tarihini kazımışlar. Bazıları yetmiş yedi, bazıları altmış dokuz o şekilde geçiyor. Ve şöyle bir kanaate de vardım. Evlerin çoğunluğu altmışlı, yetmişli, seksenli yıllarında inşa edilmiş. Tabii ki daha eski olanları da vardır. Genel itibariyle o dönemlerde, e, yapıldığını düşünüyorum. Yalnız başına şu köşede de bir ev var. Onu da çekebilir misin? E, köyün içinden akan bir çay yok, bir dere yok, bir gölet yok. Yağmur sularını biriktirmek için hazırladıkları, kazıdıkları su kuyuları var. Bu da çok ilginç. Sadece bir değil, birkaç tane. O dönemde tabii ki altyapı çalışmaları da olmadığı için su sistemi de yokmuş. Ve herkes kendisine yetebilecek derecede su kuyusu yapmış. Su kuyusu dediğim hani yağmur sularını biriktirmek için. Dengizan Köyü'nün tek adresi Fahri Bey'in evi.
Gözlerin zehri şarap eder mi? Alıp içsem beni sarhoş eder mi? Bir hayale daldım uyan derilerimi. Beni böyle koyup gitme olur mu? Yine gel akşamüstü gece sabaha varmadan, izin olsun üzerimde olur mu? Yine gel akşamüstü gece sabaha varmadan, kokun örtsün üzerimi olur mu? Bağışla, vallahi sözleri aklıma gelmedi. <laughs>
Bu köye niçin gelinir? Gelin Fahri Bey'in ağzından bir türkü dinleyin. Onun elleri arasında çalınan bir bağlama, bir saz sesini dinleyin. Bu balkonda gerçekten çok farklı bir atmosfer. Ne bileyim, hayat geçiyor, hayat akıyor ama bir değişiklik lazım. Kollarına, parmaklarına, ağzına sağlık diyorum.
Kahveler benden. <laughs>
Evet, geldik, hem bize saz çaldı, hem kahve pişirdi bize. Çok teşekkür ediyoruz misafirperverliğinden dolayı. Ne yapıyoruz? Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ama kanalımıza abone olmadan geçmeyin. Şimdilik hoşça kalın.